Merhaba, ben İlke. Ve piyango maalesef bana da vurdu. Bir süre önce, kısa bir süre önce maalesef göğüs kanseri teşhisi konuldu. Muhtemelen uzun süredir sinyalleri vardı ama ben onları anlamamıştım. Ben Viyana'da yaşıyorum ve A K H hastanesinde tedavi görmeye başlayacağım. İyi bir doktorum olduğunu biliyorum. İyi bir e, ekiple tedavi olacağımı biliyorum. Bu insanı motive ediyor tabii ki de. Burada ben kendimi şanslı da görüyorum. Çok değer verdiğim bir insanın bir sözü var. Demek ki iyi, iyi ekinler ekmişsin, iyi tohumlar ekmişsin, ekini iyi çıkmış. Dostluklar demek ki iyi, yani bugünlerde anlarsın ve ona çok hak veriyorum. Çünkü e, insan bilmiyor başına ne geleceğini. Yani kötü anında gerçekten yanında olan insanlarla anlıyorsun ve gerçekten çok farklı bir duygu. Yani değişik bir devre geçmek gibi aslında. Benim ilk söylediğim, düşündüğüm şey, e, yani nasıl söylerim böyle bir şey? Ben ne halt ettim? Hani ben nasıl hasta olabilirim? Bunu ben nasıl yaşadım? Ben nasıl engel olamadım? Buna nasıl sebep oldum? Şimdi herkes ne kadar üzüldü. Ben doktora kanser şüphesi ya da e, göğsümde e, büyük bir e, macera başlıyor şeklinde bir şikayetle gitmedim aslında. Sertlik vardı. Fakat onun e, bayanların regli dönemindeki geçici sertlikler olduğunu düşünmüştüm. Önemsememiştim çok fazla. Ama sevdiklerim, hani ailemin ısrar üzerine kalbim zaten ağrıdığını düşündüğüm için doktora gittim. Beni mamografiye gönderdiler. Ben daha önce hayatımda hiç mamografi yap-, yapılmamıştım ve belli yaşlardan sonra mamografiye gitmemiz gerekiyor. Mamografiden korkmayın, hiçbir şey yok. Tost makinesi gibi göğsünüzü pızıt, ya daha doğrusu pızıt. Ama öyle canınızı acıtan bir pızıt değil. Bir ağrınsızın olmuyor zaten. O anda belki e, göğsünüzün hassaslığı olursa e, canınız acıyabilir ama mamografi bu olayın <laughs> ya da şu anda e, te, yaşadıklarımın içinde hiç hissiz, masum, böyle maşallah yaptığınız en komik kolay şey. Yani gidebiliyorsunuz zaten, doktorunuzun önerdiği sıklıkla mutlaka gidin. Çünkü E, herhangi bir negatif dönüşü yok size. E, kötü bir unsur yaşamıyorsunuz. Momografiden sonra maalesef ultrason, sonra M R girmem gerekti. Çünkü bir kitleyi, bu kitleyi gördüler, gördüler ve bundan şüphelendiler. Ancak benim o zamanki kontrollerimde bile doktorlar, ya bu kitle oluşmuş ama biz bunu alırız, sağdan soldan alırız, sen de kurtulursun, hani bizim de başımız, e, acaba ne olacak, kötüye dönecek mi diye düşüncelerle dolmaz şeklindeydi. Kimse onun herhangi bir kötü hücre olabileceğini düşünmüyordu. Daha sonra, e, M R'ın sonunda bir saniye bu galiba, galiba ciddi bir şey mi diye düşündüler. M R'ı almaya gittiğimde beni M R salonuna aldılar. Sonra dediler ki sizin beklemeniz lazım. Bir doktor gelecek. Kalbimde de geçiyor ki bir şeyler oluyor artık, tamam. Bir şeyler olacak. Geliyor. Acaba ne geliyor? Sonra bana, e, söyledikleri şey, sakin olmalısın. Her şey olabilir ve acil hastaneye gitmelisin. Acil hastaneye gitmelisin. Zaten yeterince acil bir cümleydi. Ben de onlara, e, farkında olmadan başım mı belada diye sormuşum. Onlar da hayır başım belada değil, sadece acil hastaneye gitmen gerekiyor. Bir an önce kontrol olman gerekiyor. Oradan çıktığımda arkadaşımı aradım ve, e, bana böyle söylediler, hani ne olacak, bir şey mi olacak, ne olacak yani ben sadece bunları almaya gelmiştim, ben ne yapacağım şimdi, ben nereye gideceğim? Tamam İlke, sakin ol, bak herkesin başına gelebilir, herkese kitle olabilir, alınır geçer, yani bizde de oldu diye beni çok güzel o anda o kriz yöntemini arkadaşım çok iyi, e, sakinleştirdi. Bunları yaşarken yanınızdaki insanların çok önemi var. Yani seninle birlikte vah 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 yapıp ağlayacağına bir saniye, hani bir anlayalım, ya bir saniye bir sakin ol diyebilecek, e, kontrolü işte kriz şeklinde yönetebilecek insanlar olması büyük şans. Yani ben şanslıydım en azından. Daha sonra, e, hastaneden işte randevular alındı. Bu sırada ben kardeşime durumu anlattım. E, maalesef böyle <laughs> anlatamadım daha doğrusu. Kapıyı çaldım, elimde M R sonuçları, bir sürü röntgenler ve sadece ba-, açtığımda bana baktı. Yüzümden belli bir şey oldu. Ve sadece E, hoş geldin dedi. Ve ben böyle sadece <laughs> ağlayabiliyorum. Yani bu hikayede birçok sahnesinde, birçok gününde, birçok sa- e, dakikasında sadece ağlayabildim. Sonra bunun insani bir durum olduğunu öğrendim. Yani hayatımın son zamanlarında kolay şeyler yaşamamıştım. Bu da varmış, bunu da <laughs> yaşamış olacağım. İdrak ediyorsun sonra yani. Ve ben bir milyon kere özür diledim. En sevdiklerimden. Özür dilerim. Sen beni bu kadar çok seviyorken, özür dilerim. Sen beni bu kadar çok düşünüyorken, bu kadar hayatında önemsiyorken ben böyle bir şey yaptım. Ben çok üzgünüm. Bana söyledikleri şey artık artık bir dur. Hani buna gerek yok. O yüzden eğer siz, siz de bu duyguyu yaşıyorsanız çok normal. Zaten aşamalar tak tak tak. Doktor Bey on dört Kasım'da hastanede bana hastalığımın ciddiyetini ama derecesini ya da ne kadar e, durumumuzun vahimliğini biyopsinin sonuçlarıyla öğreneceğimizi söyledi. Sonuç, biyopsim olmuştu zaten o anda. Biyopsinin sonuçlarını Cuma'ya bekledik. Biz Cuma günü gittiğimizde artık ben e, kardeşimle birlikte bir odada hayatımın ne kadar korkunç olacağını düşünmüştüm. Yani hala öyle düşünüyorum tabii ki de hani kolay olacağını düşünmüyorum. Yaşayan insanlar bunun geçici bir süreç olduğunu söylüyorlar. Bendeki kalıcı evrelerini bilmiyorum. Biz ilk öğrendiğimizde benim etrafımda böyle gerçekten hani birkaç kişi var ve onlar beni hemen sardılar. Bir saniye İlke, bir saniye biz buradayız. Biz bunu beraber atlatacağız. Ve dünyanın en güzel kelimesi biz bunu beraber atlatacağız.